Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte İtopya işbirliğiyle böyle pırıl pırıl, bembeyaz, şık ve tertemiz bir sistemle birlikte karşınızdayım. Bu sistemde özellikle fiyat performans dengesiyle öne çıkan bir sistemi incelemek istedim sizlerle birlikte. Şimdi gelin bu sistemin tüm bileşenlerine birlikte bakalım. Fakat öncesinde siz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya minik bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sistemimizin en çok sevilen ve en çok merak edilen parçasına, yani ekran kartına Asus Dual R T X beş bin altmış Ti O C Edition'ı tercih ettik ve on altı gigabaytlık G D D R yedi belleğiyle dikkat çeken bir kart. D L S S dört sayesinde yapay zeka tabanlı performans ve görüntü iyileştirme teknolojilerini son nesilde de kullanabiliyoruz. Çift fanlı soğutma sistemi hem sessiz hem de serin çalışmasını sağlıyor. beş bin altmış Ti bin seksen p'de çok rahat, bin dört yüz kırk p çözünürlükte de akıcı bir oyun deneyimi arayanlar için biçilmiş bir kaftan diyebiliriz. Ekran kartımızda dört bin altı yüz sekiz CUDA çekirdeği bulunuyor. yüz yirmi sekiz bitlik bellek arayüzümüz var ve saat hızına baktığımızda O C modunda iki bin altı yüz otuz iki, normal modda ise iki bin altı yüz iki megahertz hızlara ulaşabiliyor. Ve kartımızın üzerinde üç adet DisplayPort, bir adet de H D M I portuna yer verilmiş. Tabi genel olarak R T X beş bin serisinin sunduğu teknolojilerden de kısaca sizlere bahsetmek istiyorum. Çünkü beş bin serisi kartlar sadece yüksek F P S üretmekle kalmıyor, oyun deneyimini etkileyen üç temel şeyi bir araya getiriyor. Görüntü kalitesi, gecikme ve kare hızı. R T X beş bin G P U'larla oyunlarda çok daha yüksek F P S alıyorsunuz. Bu da akıcı bir görüntü ve hızlı tepkiler demek. Nvidia Reflex sayesinde tuşa bastığınız anda oyunun tepki vermesi, nişan alırken ya da hareket ederken gecikme yaşamamanız anlamına geliyor. Reflex iki ile gelecek Frame Warp özelliği bu deneyimi daha da ileriye taşıyor. Görüntü kalitesi tarafındaysa D L S S dört yapay zeka kullanarak hem görüntüyü iyileştiriyor hem de ekstra kareler üretiyor. Üstelik performanstan da ödün vermiyor. Ray Tracing ile ışıklar, gölgeler ve yansımalar gerçek hayattaki gibi görünüyor. Kendinizi adeta bir film sahnesinin içinde buluyorsunuz. Yani nefes kesici grafikler, ultra akıcı F P S ve ışık hızında tepki süresiyle R T X beş bin serisi sadece oyun oynamak değil, oyunları en iyi haliyle deneyimlemek anlamına geliyor. Bu sistemde Intel'in i beş on dört bin dört yüz F modelini kullandık. on çekirdekli yapısıyla altı performans dört verimlilik çekirdeğini bir arada bizlere sunuyor. yirmi megabaytlık ön belleğe sahip olan bu işlemci iki buçuk gigahertz taban frekansında çalışıyor. Turbo ile çok daha yüksek hızlara çıkabiliyor.
on nanometre üretim süreci sayesinde hem verimlilik hem de performans tarafında dengeli bir yapıya sahip. Günlük kullanımda yayın açarken ya da oyun oynarken rahatlıkla güçlü bir deneyim sunacak bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. Zaten on dört bin dört yüz F kendini ispatlamış bir işlemci ve aktif bir şekilde kullanılan ve tercih edilen bir işlemci olduğu için burada işlemci tarafında hiçbir problem yaşamadan her işlemimizi, her yapmak istediğimiz şeyi yapabileceğimizi zaten birçoğumuz biliyor. Ve tabi bu işlemcimizi konumlandırdığımız anakarta baktığımızda Asus Prime H altı yüz on M R S I modelini görüyoruz. Bu anakart bin yedi yüz soket yapısıyla on ikinci ve on üçüncü nesil Intel işlemcileri destekliyor. D D R beş bellek desteğiyle de birlikte beş bin altı yüz megahertz'e kadar hızlara çıkabiliyor. M A T X form faktörü sayesinde kompakt kasalara uygun ama aynı zamanda Asus'un Prime serisine özgü kararlı bir altyapı sağlıyor. Giriş seviyesinde bir anakart ama işini fazlasıyla yapan kaliteli bir kart olduğunu da söyleyebilirim. Şimdi gelelim sistemimizde kullandığımız belleğe. Bellek tarafında Goodram'in on altı gigabaytlık I R D M D D R beş kiti bulunuyor. beş bin altı yüz megahertz hızında çalışan bu bellek C L otuz altı gecikme süresine sahip. Tek modül olarak geliyor ama ileride ikinci bir modül ekleyerek çift kanal performansını kolayca açabiliyorsunuz. Yani şu anki haliyle bile hem oyun hem de programlar için gayet yeterli bir bellek çözümü olduğunu söyleyebilirim. Fakat dediğim gibi siz isterseniz ikinci bir slot ekleyerek on altı on altı otuz iki olarak da tercih edebilirsiniz. Sistemimizin depolama tarafında ise W D'nin Green S N üç bin N V M E S S D'sini kullandık. beş yüz gigabayt kapasiteye sahip bu disk beş bin megabayt okuma ve dört bin yüz megabayt yazma hızlarıyla oldukça hızlı. Hem Windows'un açılışında hem de oyunların yüklenmesinde çok hızlı tepkiler alabiliyorsunuz. Günlük kullanım için gayet ideal bir S S D tercihi olduğunu söyleyebilirim. Fakat sizin daha fazla depolamaya ihtiyacınız varsa satın alırken bir terabayta upgrade yapabilirsiniz. Tabi burada belleğimizden bahsettik, işlemcimizden bahsettik, ekran kartımızdan bahsettik ve bununla birlikte işlemcimizin soğutma kısmında ise Phazon'un A yirmi bir yirmi T R A kule tipi soğutucusunu tercih ettik. dokuz santimlik R G B fanıyla işlemciyi serin tutarken aynı zamanda görsel anlamda da kasaya şık bir dokunuş katıyor. Siyah gövdesi ise aydınlatmasıyla hem performans hem de estetik sunduğunu söyleyebilirim. Son olarak bu beyaz canavarın ve beyaz estetik harikası sistemimizin kasasına Phazon'un F on bir modelini görüyoruz. Bu kasa altı yüz elli watt seksen plus bronz güç kaynağıyla birlikte geliyor. Beyaz tasarımı, temperli cam yan paneli ve mesh ön yüzeyiyle şık bir görüntüye sahip. İçerisinde dört adet A R G B fanla hazır olarak geliyor.
Hem ön önde üç tane ve bir de egzoz fanı olmak üzere. Bu da hem kasamızın hava sirkülasyonunu maksimumda sağlıyor hem de görsel olarak da gördüğünüz gibi beyaz kasa içerisine A R G B ışıklar gerçekten çok şık duruyor. Bu nedenle tasarım tarafına hiçbir şey demek istemiyorum. Aynı zamanda şunu da söyleyebilirim. Sistemimizin üst kısmında da bir mesh ızgara bulunuyor. Arzu ederseniz siz üst tarafa radyatör yerleştirip sıvı soğutma sistemiyle birlikte de kullanabilirsiniz. Yani bunun için bir alanımız var. Yani diyecek aslında çok da bir şey yok. Beyaz şık bir kasayla birlikteyiz. Hatta şuradaki Fazeon detayı gerçekten çok şık duruyor. Ben bu markanın logosunu çok sade, şık ve güzel buluyorum. Böyle sistem üzerinde de tatlı bir şekilde durmuş. Şimdi gelin sizlerle birlikte sistemimizin oyun testlerini gerçekleştirelim ve sonra tekrar gelelim. Evet, testlerimizi gerçekleştirdik ve sonuçlarını birlikte görüyor olduk. Gayet yeterli ve fiyat performans tarafında bizler için büyük bir avantaj sağlayan ve tüm işimizi gören bir sistem olarak karşımıza geliyor. Genel olarak toparlayacak olursak eğer bu sistem i beş işlemcisi R T X beş bin altmış Ti O C Edition ile birlikte, buna parantez açıyorum tekrar, on altı gigabayt ekran kartının birleşimiyle birlikte oyunlarda güçlü bir performans sağlıyor. D D R beş bellek desteği ve hızlı NVMe S S D ile günlük kullanımda da akıcı bir deneyim elde etmemizi bizlere sağlayacak olan bir sistem. Üstüne üstlük bu sistem beyaz ve gerçekten çok şık duruyor. Sizlere sistemin linkini açıklama kısmında bırakıyorum. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız eğer kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağıya minik bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.